İşte iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Türk takımlarının attığı en güzel on gol.
Szymański bekledi. Yaptı ortasını ceza sahasına. Kafayla müdahale Talisca gelişine vuruyor. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Nefis bir gol.
Beşiktaş yine geliyor. Rafa Silva bıraktı. Mustafa gidiyor. Gol pozisyonu ve gol!
Aldı soluna Sambissa. Orta içeri Emirkan kontrol. Emirkan! Müthiş gol attı Emirkan. yetmiş yedinci dakika.
Kerem Demirbay'ın pas istediği an ceza alanı içinde. Kerem Demirbay döndü. Kerem sıyrıldı. Ceza alanı gol pozisyonu. Şut, top ağlarda. Kerem Demirbay iki sıfır. altmış dört. Aradan iyi bir pas gönderiyor Rashica'ya bir anda. Rashica topu aldı. Sağ kanada döndü. İçeriye doğru gol pozisyonu. Semih sıyrılmak istedi. Sıyrıldı. Vurdu, gol. Semih Kılıçsoy.
Ceza sahasında Fred çekti soluna. Şimdi yerden gönderdi savunma Radakovic. Amrabat! Harika bir gol!